Şöyle bahçemizden topladığımız kabaklarla mücver yapacağız. Önce bir yıkayıp temizleyelim kabakları. Sebzeleri, soğan, kuru soğan koyacağız. Şöyle iki tane de patatesimiz var. Mevsimin ilk mücverini yapalım. Taze taze kabak güzel olmuş. Şöyle kabaklarımız çok taze olduğu için, zaten taze olmasa da yemek olsun, mücver olsun. Kabağın kabuğu sert bir kabuk değil, yani onu soymamıza gerek yok. Bazen soyarız ama soymayacağım. Bunları güzel rendeleyeceğim. Kabağını rendeledik. Şimdi soğanımızı rendeleyeceğiz.
Şöyle bir güzel de rende almam lazım aslında buraya. Bu rende kaç sene oldu? Güzel kesmemeye başladı herhalde.
Bilmem.
Biz ayrılalı kaç sene oldu?
35 sene var.
3 sene beraber kaldık.
O zaman mı alınmış?
Ayrıldığımız seneden almışık işte. Bizim Lütfullah'la yaşıt diyelim. 31 sene oldu. 31 yaşında. Hala iş görüyor yani iş. Ama bayağı bir eskimiş.
Hep ayrı ayrı mı şey yapıyorsun?
Ayrı ayrı yapayım.
Kendin.
Bunların sularını sıkacağım. Üst üste de olsun olur ama ayrı oldu mu daha iyi. Şöyle patatesimizi önce suyunu sıkalım.
Niye suyu faydalıdır?
O suyunu sıkmadın mı çok sulu olayı. Çok un, su katmayacağız zaten.
Normal su katmasan olmuyor. Hı, katmıyor musun?
Su katmayacağız. O sulu oldu mu çok un koyma zorunda kalıyorsun. O zaman da lezzeti güzel olmuyor. Bunu mide yangınları için içebilirsin.
İçerim belki midem yanıyor. Bu sabah mide koruyucu içtim, yine de yanıyor.
İşte o faydalıymış çok mide yangınlarına. Şöyle soğan.
Soğan suyu da iyidir değil mi?
Soğan suyu da iyidir illaki de.
Bu tam soğan suyu bak işte. Onu da ayır oraya, onu da içerik.
Soğanın, patatesin faydaları suyundan belli. Bak ne kadar bir soğandan bir bardak su çıktı. Şöyle un.
Demek ki o şeye vurulsa, sıkılsa suyu olur soğan.
Olur illaki.
Bence suyu, soğanı kaynatıp da suyunu içeceğini ha böyle şey yap, tam suyunu iç ya. İç daha iyi olmaz mı?
Ya bunların şeyleri farklı farklı. Kaynattığının faydası farklı. Benim bildiğim kadarıyla kaynamayanınki farklı.
O, ne bileyim aynı
Mesela akşamdan suya koyup sabahtan içiyorsun. Onların faydalarına bakmak lazım. Onlar farklı olduğunu ben bilirim.
olabilir.
Kabağınkinin bir faydası yoktur herhalde. Vardır da yani herhalde öyle şey değildir. Soğanlı patates gibi olur mu acaba bunun da?
Bilmem, onun da vardır bir şey illa ki. Şimdi ununu.
Şimdi şurada bir tane sarımsağım var. Onu da rendeleyeceğim.
Sarımsak. Bütün sarımsak değil mi?
Bu bütün sarımsaklardan
4 diş kadar var değil mi?
var. Şimdi iki tane de yumurta koyacağız. Şuraya bir ufak kabuk karıştı gibi. Şöyle bahçemizden yaptığımız naneden bol nane koyacağız.
Bol naneli mi?
Evet.
O ne?
Yine bahçemizden yaptığımız acı biber.
Ha, pul biber.
Biraz az koyayım ki acı olmasın. Çok acı olursa
Ben yiyemem.
ben yerim de. Şöyle 2 kaşık da un koyayım. Duruma göre belki bir kaşık daha koyabilirim. Şöyle yarım paket kabartma tozu koyacağım. Tuzumuzu da atalım. Şimdi az ocağı yakayım. Ham tepsi tava kızana kadar. Hadi hamurunu yapalım.
Şöyle az daha un atacağım buna. Bir kaşık daha yani.
Un hiç belli olmadığı için.
Sonra şimdi yumurta da var ya, pişti mi belli olur. Yumurtayla un yeterli gelir. Çok unlu oldu mu da o ekmek gibi olayı. Böyle sebzeli olduğu belli olacak.
Kızdı mı tava?
Biraz daha kızsın. Şöyle şimdi kaşık kaşık.
Kaşık kaşık mı yapıyorsun? Niye bütün olarak yapmadın?
Kaşık kaşık. Yok, bütün olarak değil, kaşık kaşık daha güzel
Odun kaşığı olsa daha iyi olurdu.
olurdu da o büyük ya, onun için bunu aldım. Küçüğü de çok küçük. Kaşığın bir şeyi yok.
Tava için.
Tavaya sürmüyorsun kaşığı. Tavaya sürsen olur da. Bu tava da zaten kaşık sürsen de bir şey olmaz. Olmuyor. Bu da yılların tavası. Yılların eskitemediği tava bu da.
Biraz daha kızarsın.
Olmadı mı da?
Yok, daha kızarmadı. Neredeyse tava gitti.
Evet arkadaşlar, bu şekilde onları da yapacağız. Aynı böyle oluyor. Sonra çayla içeceğiz inşallah. Sizlere hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.